Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tandem yayınlarından test 41'i çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda ABCD'yi kare vermiş. Karenin bütün kenarlarının uzunlukları birbirine eşit olduğunu biliyorduk. Hemen o zaman eksik olan yerleri yazalım. Bütün kenarları 6 yapmaya çalışıyorum. Şurasına 4 cm gerekiyor. Şuraya da 3 cm gerekiyor arkadaşlar. Burasının da 6 cm olduğunu biliyorum. Verilen her şeyi yazdıysam şimdi bu boyalı alanı nasıl bulacağıma bakalım. Arkadaşlar böyle kesikli içerisinde, karenin içerisinde 3 bölge var. Fakat ben bu AFCE bölgesinin nasıl bir bölge olduğunu tam olarak hangi formülle bulacağımı bilmiyorum. O yüzden şu yöntemi kullanacağız. Bakın. İlk baş dışarıdaki karenin tamamına bakacağız. Yani alan ABCD'ye bakacağız. Karenin tamamını bulalım. Yani alan ABCD'yi bulalım arkadaşlar. Nasıl buluyorum karenin alanını? İki kenarı çarparak. 6 çarpı 6'dan 36 santimetre kare. Birinci adımımı gerçekleştirdim. Şimdi yanlardaki üçgenlerin alanlarını bulmam gerekiyor. Ben buraya A üçgeni diyeyim. Buraya B üçgeni diyeyim. A üçgenini bulalım arkadaşlar. Üçgenin alanını bulmak için iki kenarını çarpıyorum. Bakın burada 6 ile 3'ü çarpıyorum. Bölü 2 diyorum. 18 bölü 2'den 9 santimetre kare geldi. B dediğim yerin alanını bulayım. İki kenarını çarpıyorum ve 2'ye bölüyorum. 24 bölü 2'den 12 santimetre kare geldi. Şimdi arkadaşlar bu bulduklarım benim A ve B. Ben bu A ve B'yi çıkartırsam şu turuncu yeri bulmaz mıyım? Bulurum. Tüm alandan yani 36'dan 12'yi ve 9'u çıkartırsam arkadaşlar turuncu yeri bulurum. Yani cevabım 15 geliyor. Yani neresi? Alan A, F, C, E, yani turuncu boyalı yer 15 bulunmuş oldu. Bu şekilde yapabiliyoruz. Cevabımız C. Bir sonraki sorumuza bakabiliriz. Evet arkadaşlar. Sorumuz paralel kenar ve de kare ile alakalı. Karenin özelliklerine bakarak oradan başlayabiliriz. Kenarlarının dik olduğunu biliyorduk ve eşit olduklarını da biliyorduk uzunluklarını. Ben bir kenarın uzunluğunu hiç vermemiş bana, x diyeyim.
Burada da bir paralel kenarım var. Paralel kenarımın yüksekliğini biliyorum. Tabanımda x demiştim. Paralel kenarın alanını vermiş bana. Hemen şöyle diyelim. Paralel kenarın alanından yola çıkarak x'i bulalım. 12 ile x'i çarparsam, yani yükseklikle tabanı çarparsam paralel kenarın alanını bulabiliyorum arkadaşlar. Bu da neye eşitmiş? 60'a. Her tarafı o zaman 12'ye bölersem, şöyle de düşünebilirsin, 12 ile neyi çarparsam 60 diye. Cevabım 5 santimetre geldi. Ben o zaman tabanımı 5 santimetre buldum ve bütün karemin kenar uzunluklarını 5 santimetre bulmuş oldum. Peki karenin alanını nasıl buluyordum? Benden karenin alanını istemiş. Bu bir kare olduğu için iki kenarı çarpıyordum. 5 çarpı 5'ten 25 santimetre kare geldi arkadaşlar. Cevabım Adana. Evet, bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Bir sonraki sorumuz yamukla alakalı. Yamuğun alanını biliyoruz. Hemen bulalım. 72 vermiş bana soruda. Üst tabanı biliyor muyum? Evet, üst tabanı biliyorum. 6. Alt tabanı biliyor muyum? Biliyorum. 12. Yüksekliğimi biliyor muyum? İşte bunu bilmiyorum. Buraya da x diyelim. X bölü 2. Bu benim neyimin alanı? Yamuğumun alanı. Yani bütün şekilde görülen yamuğun alanı. Şunun alanını buluyorum şu an. Soru bana bu yamuğun alanını 72 vermiş. X'i bulmak için bu yamuğun alanını kullanmış olacağım. Parantezin için toparlayalım. 18 mi geldi? Çarpı x bölü 2 72. Hemen burada 18 ile 2'yi sadeleştirebiliyorum. Kaç geliyor? 9 geliyor. 9x eşittir 72 ise 9 kere 8 72, yani x'im 8 santimetre geliyor arkadaşlar. Bakın yüksekliğimi bulmuş oldum. Şimdi buradan benden soruda neyi istemiş? DBC'nin alanı, yani şurasının alanı. Hemen bu ne? Üçgen. Üçgenin alanını bulalım. Üçgenin alanı tabanı 6 bakın. Yüksekliğim dışarıdan bir yükseklik var. 8 buldum. Bölü 2. Yani sadeleştirirsem 8 2'ye böldüm 4. 24 santimetre kare geldi arkadaşlar cevabı. C. Bir sonraki soruya bakabiliriz.
Dördüncü soruda bize birim karelerden oluşan bir şekil vermiş. Bir alan vermiş. Bu alanı bulmak için parçalara ayırabiliriz. Fakat size daha kısa kullanabileceğiniz bir yöntem göstereceğim bu birimlilerde. Her birimin 1 olduğunu vermiş. Yani şöyle bir tanesinin alanı ne geliyor arkadaşlar? 1 çarpı 1'den bir tane kare şeklinin alanı, bir tane şekil 1 çarpı 1'den 1 birim kare geliyor. Yani alanı 1 geliyor. Peki kaç tane var bundan? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane tam karem var. Tam kare. Yani 13 birim karem var. Alan olarak. Yarımları sayıyorum şu an arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane bir geldi. Bir de burada var 10 tane. 10 tane de yarım var. Arkadaşlar 10 tane yarım. Yarım kare. Kaç tane tam kare eder? 5 tam kare eder. 5 tane tam kare olur. Elma gibi düşünün. 2 tane yarımı birleştirdiğimde bir tane tam elma buluyorum. 5 tam kare dediğim şey de 5 birim kare olmaz mı? Evet. Toplam kaç birim varmış o zaman? Kaç birim kare varmış? 13 ile neyi topluyorum? 5'i topluyorum arkadaşlar. 13 ile 5'i topluyorum. Cevabı 18 birim kare geldi. Evet. Denizli. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet arkadaşlar. 5. sorumuza bir bakalım. AF'yi 4 cm vermiş. FB'yi de 4 cm vermiş. Bakın buradan AD'nin tamamını 12 vermiş. Bir de bir eşitlik vermiş bize. Bunları birbirine eşitlememiz için şu EA'ya 2'ye bölünen bir sayı verelim. Mesela 2x olsun. O zaman burası da x olmadı mı? Neden? 2x'i 2'ye böldüğümde x geldi. DE'ye x, EA'ya da 2x dedim. Yani toplamı 3x oldu arkadaşlar. Şurası da 8 oldu toplamı. Şimdi bakın buraya AD'nin toplamını bana 12 vermiş soru. Yani 3x'in toplamı 12 ise bir tane x'ine buldum 4. Şurası 12'ymiş. Bir tane x'i 4 buldum. Yani şurasını 4 çarpı 2'den 8 buldum arkadaşlar. X'in yerine 4 yazdım. Şurasını da 4. Şimdi ben bu tarz sorularda pembe alanı bulmak için tüm alandan yararlanacaktım. Yani alan ABCD'yi bulmam lazım. Bütün alanı buluyorum ilk baş. Bütün alanı nasıl buluyorum? Dikdörtgenin alanında.
Dikdörtgen diyelim buraya. Dikdörtgenin alanını nasıl buluyorum? İlk baş bir kenarını çarpıyorum. Yani 8. Sonra diğer kenarını çarpıyorum. 12. Cevabım da geldi. 96 santimetre kare geldi. Bu benim dikdörtgenimin alanı. Şimdi beyaz dikdörtgenin olduğu yeri buluyorum. Yani şurayı. Beyaz dikdörtgen diyelim. Beyaz dikdörtgeni nasıl buluyorum? Formülüm aynı. İki kenarı çarpacağım. Kısa kenar 4, uzun kenarı kaç buldum? 8. Cevabım da geldi. 32 santimetre kare. Peki birbirinden çıkartırsam şu pembe yeri bulmaz mıyım? Evet bulurum. 96'dan 32'yi çıkarttığımda 64 santimetre kare buluyorum ben pembe alanı. Evet, cevabım Adana. Bir sonraki soruya bakabiliriz. Bu sorumuzda yine yamukla çözebiliriz. Şimdi verilenlere bir bakalım. AD'yi ne vermiş bize soru? DE ile eşit olduğunu vermiş. BC 10 ise arkadaşlar AD de 10. Eşitse ED de 10. Bakın burası dik zaten. İkizkenar üçgen çıktı. İkizkenar üçgen olduğunu bulduk. Peki burada ABCD'nin de kare olduğunu söylüyorsa şuraları da 10. Şimdi yamuğun alanından bunu hesaplayabilirim. Çünkü bana neler gerekliydi yamuğun alanını bulmak için? Üst taban elimde var. 10. Alt taban tamam, kaç alt tabanı? 20. Elimde var. Araya artı koyuyordum. Alt tabanla üst tabanı topluyorum. Çarpı yükseklik diyorum. Bölü 2 diyorum. Evet, hesaplayalım şimdi. Şurada sadeleştirme yapalım. 12'ye böldüm 5. Parantezin içini topladım 30. Çarpı 5'ten 150 geldi arkadaşlar. Benim bu yamuğumun alanı Denizli. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet, bir sonraki sorum dikdörtgenle alakalı. Dikdörtgeni ben size çizebilirim. Evet, şöyle çizdim. Peki, bu dikdörtgenin alanını 20 vermiş bize. Kenar uzunluklarını bilmiyorum. Alanı bulmak için arkadaşlar iki kenarı çarpmıyor muyum? Hemen ben de iki kenarının çarpımının 20 olduğunu biliyorum alanının. Hangi sayıları çarparsam 20 olur diye düşünüyorum. Şimdi bu tarz sorularda en az en çok sorularında bir en yakın olanları bir de en uzak olan sayıları deneyerek daha rahat bulabilirsiniz. Bütün değerleri yazmanıza gerek yok. Şimdi ben 1'den başlıyorum. 1 ile 20 yazarsam çarpımları 20 oluyor bakın. Birbirine en uzak sayıları bulmuş oldum.
Başka neler bulabilirdik? 2'ye 10. Fakat bu birbirine ne en uzak diyebilirim ne de en yakın diyebilirim. Başka 4 ile 5. Bakın bu da birbirine en yakın sayılar arkadaşlar. O yüzden buna değil de diğer ikisine bakmamız yeterli. En uzak ve en yakınlara. En uzakta çevreyi kaç buluyorum? En yakında çevreyi kaç buluyorum? Hemen size şöyle küçük dikdörtgenler çizerek göstermek istiyorum. Diyelim ki 1'e 20 olduğunda çevre kaç oluyor? Toplayalım. 20 20 daha 40, 1 1 daha 2, 42 santimetre oluyormuş. Peki 4'e 5 olduğunda bakalım kaç oluyormuş? 5 5 daha 10, 4 4 daha 8, ne geldi? 18 santimetre. Peki benden neyi istiyordu? En azı. En azı kaç bulduk? Çevresinin 18 olabilirmiş. Yani benim değerlerim 4 ve 5'i kullanarak 18'i bulabiliyormuşum. Yani en yakın değerleri aldığımızda arkadaşlar burada bilmemiz gereken, hatta onu da not olarak yazalım. En yakın sayıları alırsak ne oluyormuş? Çevre en küçük oldu. En uzak sayıları alırsak da çevre en büyük olur arkadaşlar. Ezber yapmanıza gerek yok. Bir en uzağı bir de en yakını deneyerek bulabilirsiniz. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Evet, 8. sorumuza devam edelim. Yine iç içe geçmiş sorulardan devam ediyoruz. Verilenleri yazarak başlayabiliriz. FE 14 santimetre. CD 6 santimetre. FJ şu yükseklik 12 santimetre. Peki burada en dıştaki şekil yamuk. Yamuk şekli şurası bakın. Peki. Başka verilen bir şeyler daha var. Hemen şurada eşitlikler var. Görelim. A, B, B, C, C, D. Yani şurası, şurası, şurası. O zaman buraları da 6 santimetre buldum. Yamuğun alt tabanını bulmuş oldum. Alt tabanının toplamı kaç geldi arkadaşlar? 6, 6, 6'dan 18 santimetre. Yüksekliği de biliyorum. Düz tabanını da biliyorum. Şimdi yamuğun alanını bulalım ilk baş. Yani alan A, D, E, F'yi buluyorum. Nasıl buluyorum arkadaşlar? Üst tabanım 14. Alt tabanım 18. Bu ikisini topluyordum. Çarpı yüksekliğim 12 bölü 2 diyorum. Peki burada sadeleştirme yapabilirim.
6 geldi. Devam ediyorum. 14 ile 18'i topladım. Ne geldi arkadaşlar? 32. 32 ile de 6'yı çarptım. 192 santimetre kare oldu. Şimdi bu yamuğun alanıydı. Ben beyaz yeri çıkartırsam şu istenen yeşil yeri bulabilirim. Beyaz karenin alanını hesaplayalım. Karenin alanı. Hemen hesaplayalım. Karenin alanı nasıl hesaplanıyor? Bütün kenarları 6'dır çünkü eşit karenin kenarları uzunlukları. 6 çarpı 6'dan 36 santimetre kare. Şimdi ne yapıyorum? Bütün alandan yani yamuğun alanından beyaz olan kısmı çıkartırsam yeşiller geriye kalıyor. Hemen çıkartalım. 192'den 36'yı çıkartırsam ne geliyor arkadaşlar cevabı? 156 santimetre kare geliyor arkadaşlar. 136 santimetre kare. Cevabı pardon 156. Arkadaşlar cevabım ne geliyor? 156 santimetre kare geliyor. Geçelim bir sonraki soruya. Evet, 9. sorumuzdayız. 9. sorumuzda bize bir ne vermiş? Dikdörtgen, içine de bir üçgen çizmiş. Dik üçgen çizmiş. Dik üçgende ben direkt alanı bulabilirim arkadaşlar. Çünkü dik üçgende benim için gerekli olan neydi? Tabanım ve yüksekliğim. Bakın tabanı 5 alırsam yüksekliğim de 10. Birbirine dik çünkü. Biri taban, biri yükseklik alınabilir. Bölü 2 yaptım. Üçgenin alanını da 2'ye bölüyordum. 50 bölü 2'den 25 santimetre kare geldi. Boyalı alanı bulmuş oldum. Cevabım bu. Bir sonraki soruya bakabiliriz. Evet, bu tarz sorularda yine eşitlikleri sağlamam gerekiyor. Buradan ben EB'ye x dersem arkadaşlar, EB'nin olduğu yere x dersem AE'ye 3x diyebilirim ve birbirine eşit olmuş olur. AE'ye 3x, EB'ye x. Yani şuranın tamamı 4x olmuş oldu. Bu kare ise o zaman burası da 4x. Peki şu kısma bir bakalım. Burasına da x'li değer verebilirim çünkü kareydi. Bütün kenarlar birbirine eşit. BF'ye 3x dersem 3'e bölünebilen bir sayı aldım. Çünkü 3x'i 3'e böldüğümde FC'yi de x buluyorum. Şöyle yazdım. Şimdi çevresi 48'miş. Çevresi kaç oluyor? 4x'ten şöyle 4 ile de çarpabilirsiniz. Aynı iş. Aynı işlem oluyor. 48'e eşitmiş. Peki 4x, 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 4x toplam 16x 48'e eşitse bir tane x kaç arkadaşlar? 3.
Evet arkadaşlar, x'in 3 olduğunu bulduk. X'i yerine yazalım. O zaman 3 çarpı 3'ten şurasının uzunluğu kaç geldi? 9. Şurası 3'tü. Yani bir kenarın uzunluğu toplamda 12 geldi. Şimdi alanı nasıl buluyorum? Karenin alanını nasıl buluyorum? İki kenarı çarpıyoruz. 12 çarpı 12'den bakın toplamı 12. 144 santimetre kare geldi arkadaşlar. Ben şu an toplam karenin alanını buldum. Bu yanlardaki beyaz alanları çıkartırsam cevabımı daha rahat bulurum. Ben o yüzden buraya A, buraya B diyorum. İlk baş A'nın alanını bulalım. Bir üçgen bu. Üçgenin alanını bulmak için kenar uzunlukları bilmem gerekiyor. Şurasının uzunluğu kaç geldi? 3x'i 9 bulmuştum. 4x'in kaç? 12. 12 ile 9'u çarptım ve 2'ye böldüm. Sadeleştirirsem 54 santimetre kare. B'nin alanını bulalım arkadaşlar şimdi. B'nin alanında 3 ile 12'yi çarptım ve 2'ye böldüm. 18 santimetre kare geldi. Şimdi 144'ten arkadaşlar ben 54'ü A ve B'yi 54'ü ve 18'i çıkartırsam geriye şu pembe kalan kısmı alanını bulabilirim. Ve bu alan kaç geliyormuş arkadaşlar? 144'ten 54 ve 18'i çıkarttığımda 72 santimetre kare geliyormuş. Cevabım Denizli. Son sorularımıza, sonraki sorumuza geçiyoruz. 11. sorumuzda dikdörtgenin karenin ve dikdörtgenin alanları eşit. Alanları eşitse ben ilk baş şu karenin alanını bulayım. Karenin bütün kenarları eşit. Karenin alanı diyelim. 6 çarpı 6'dan 36 santimetre kare. Peki burası da 4. Dikdörtgenin alanını bulayım. Şuralara x diyeyim. 4 ile x'i çarptı. Eşit olduğu için bunun alanına da 36 dedi. 4 ile neyi çarparsam 36? 9. 9 buldum. Peki şimdi dikdörtgenin çevresini bulalım. Dikdörtgenin çevresi 9 artı 9 artı 4 artı 4 yapabiliriz. Ya da 9 artı 4'ü 2 ile de çarparak bulabiliriz. Ne geliyor arkadaşlar cevabım? 9, 9, 18. 4, 4 daha 8. Yani cevabım 26 santimetre geliyor. C. Bir sonraki sorumuza bakabiliriz. Son sorumuz. Evet arkadaşlar, bu sorudan kırmızı bölge kesilerek çıkartılıyor diyor. Şeklin çevresiyle alakalı bir yorum yapmamızı istiyor. Güzel bir soru sormuş. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar kesilen yerlere dikkat etmemiz lazım. Mesela şuraya bakmanızı istiyorum. Mor ile çizdim. Bir de şuraya.
Bir de şuraya dikey olanlara baktık. Bu çizdiğim yerler, bakın şuranın uzunluğu aynı değil mi? Yani ben burayı keserek çıkartıyorum ama yine toplamam gereken yerler aynı yerler. Çevresini bulurken. Kalan şeklin çevresi neresi aslında? Şurası. Bakın yine buraları toplayacakmışım ben. Şöyle şurasını istiyor benden. Peki yatay olanlara bakalım. Bakın şu yatay olanlar da buraya eşit. Yani hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Ben bu mavi ve mor yeri keserek çıkartıyorum ama çevreyi bulurken yine aynı yerleri toplamış oluyorum. O yüzden bu şeklin çevresi değişmez arkadaşlar. Bu şeklin çevresi değişmez. Çünkü burası maviler mavilere, morlar da morların uzunluğuna eşit oluyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.